Burası dünyanın en sıra dışı yerleşimlerinden biri. Çünkü buraya yukarıdan bakıldığında dev bir insan figürüne benziyor. Ellerini iki yana açmış, ayakta duran bir insan silüeti. Adeta gökyüzünden izlenmek için özel olarak inşa edilmiş gibi görünüyor. Bu figür drone çekimleriyle keşfedildiğinde tüm dünyada büyük ses getirdi. Evet, burası Sicilya'nın tam kalbinde yer alan Centuripe kasabası. Kasaba yaklaşık on beş bin kişiye ev sahipliği yapıyor. Dar sokakları, taş evleri ve tarihi dokusuyla tipik bir Sicilya kasabası havası taşıyor. Ama onu diğerlerinden ayıran şey eşsiz yerleşim planı. Bu sıra dışı görüntü drone çekimleriyle dünyaya yayıldığında büyük ilgi çekti. Pek çok kişi kasabanın bilerek bu şekilde tasarlandığını düşündü. Ama aslında Centuripe'nin insan şeklinde görünmesi tamamen tesadüf. Kasaba yüzyıllar boyunca dağlık bir arazide doğal coğrafi koşullara uyum sağlayarak gelişmiş. Dar yollar, evler ve sokaklar zamanla birleşerek bu eşsiz silüeti ortaya çıkarmış.